Panik atak tamamıyla beyinden kişiye uygulanan hakikaten çok kötü bir şaka. Peki niye şaka diyoruz? Çünkü aslında olmayan bir hastalığı beyin varmış gibi bedene kabul ettiriyor. Yani örnek vereyim. Beyin diyor ki sen kalp krizi geçiriyorsun. Bir anda vücut bu kalp krizine yönelik tüm tedbirlerini alıyor. Ne yapıyor? İşte çevresel kan dolaşımını kalbe geri çeviriyor. O anda adrenalin ve noradrenalin deşarjından dolayı terleme, ellerde titreme ve aşırı korku ve heyecan gibi belirtiler ortaya çıkıyor. Kişi o an kalp krizi geçirdiğini düşünüyor ve bunun tüm fiziksel belirtilerini de yaşıyor aynı zamanda. Tansiyonda iniş çıkışlar oluyor. Nabızda yükselmeler, azalmalar olabiliyor. Dolayısıyla kişi o an için artık kalp krizi geçiriyorum, ölüyorum diye düşünüyor. Ve müthiş bir korku ve dehşet yaşıyor. Bir süre sonra tabii ki bir kalp krizi olmadığı, panik atak olduğu anlaşılıyor. Tabii ki hasta bu arada apar topar acile gidiyor, orada müdahale ediliyor falan. Orada rahatlıyor. Bazen bu hasta sende herhangi bir kalp problemi yok, panik ataksın denmesine de inanmıyor. Bunu da kabul edemiyor ve hastane hastane doktor doktor dolaşıyor. Zaten panik atak hastaları bizlere gelmeden önce kalp mütehassıslarını ve dahiliye mütehassıslarını genelde dolaşıyor. Ve panik atak hastaları genellikle önce kalp uzmanına göründükten sonra, hatta birkaç kalp uzmanına göründükten sonra nöropsikiyatristlere, nörologlara ve psikiyatristlere geliyor. Dolayısıyla panik atakta genellikle ciddi bir hastalığın taklidi söz konusudur. Aynı şekilde beyin kanaması geçiriyorum şeklinde panik ataklar olabiliyor. Ya da mide kanaması geçiriyorum şeklinde panik ataklar olabiliyor. Ya da deliriyorum, çıldırıyorum şeklinde ataklar olabiliyor. Dolayısıyla bunların hepsinde beyin vücuda sanki kendisinde o hastalık varmış mesajı veriyor ve vücut aniden buna karşı tepki alıyor ve kişi olmayan bu hastalığı yaşıyor. Bu yüzden diyoruz ki panik atak beynin kötü bir şakasıdır.